Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir BİM avındayız. BİM'lerde üçlü Hot Wheels'ler var. kırk dört doksan arkadaşlar. Güzel modeller buluruz ümidiyle BİM gezeceğiz. Keyfimiz yerine gelsin arkadaşlar. Şansımıza neler çıkacak?
Evet arkadaşlar. Yine bir N S X. Oo, Civic gelmiş. Civic. Civic iyice. Yine böyle bir üçlümüz var. Şöyle Civic'i alalım bence. Civic'ten dolayı alıyorum. Siyah Civic iyidir. Haydi gidelim. kırk dört doksan üçlü araba. Burada da aynısı var. Hatta bir de satılmış. Ve burası son yerde. Bakalım başka bir şey var mı? Bakalım başka bir şey yok. Bu neymiş ya? Honda oje kurutucuymuş. <laughs> Şakacılar. Evet sevgili dostlar, ben bunları nasıl es geçtim bilemiyorum. Bunlar geçen haftanın BİM'lere gelen modelleri gördünüz mağazalarda arkadaşlar. Unuttum galiba iş yoğunluğundan ama olsun, güzel de modeller bulduk arkadaşlar. Hemen açalım, birlikte bakalım. İlk üçlü setimiz arkadaşlar. Bakın bunun adı neymiş? Siyah parlak bir renk olduğu için çok seçemiyorum. C F L sıfır iki geçiyor arkadaşlar. Böyle bir formula aracına benzeyen değişik bir araç. Hoş, fena değil. Şu lastikler daha kalın olsa daha da güzel olmuş. Değerlendirilebilir. Bu fiyata kırk dört doksana üç tane model gerçekten iyi arkadaşlar. İkinci aracımız Barracuda Formula S. Çok hoş bir turuncusu var. Alevli Flame arkadaşlar. Gördüğünüz Plymouth Barracuda. Barracuda. Tokyo Drift'te de öyle bir şarkı vardı, Barracuda değil mi? Ve üçlü setimizin bu mükemmel aracı Porsche dokuz yüz on bir G T iki. Harika bir araba. Güzel de detayları var arkadaşlar diğerlerine göre. Far detayı, stop detayı mevcut. Şahane bir spor otomobil. Bir tane gerçeği olsa süper olurdu değil mi? İkinci üçlü setimiz çok güzel Custom Volkswagen Beetle'ımız var. Çok, çok hoş gerçekten. Öndeki far detaylarına bayıldım. Arkada stop detayları yok. Egzoz çıkışları çok hoş. Üzerinde bir port bagajı var arkadaşlar. Bir şeyler koyabilirsiniz. Böyle open wheel, açık teker ve hot rod tarzı hafifte. Gayet güzel olmuş.
İkinci aracımız yine bir fantastik model. Bakın adına bakıyoruz. Adı Karbonik arkadaşlar. Değişik bir tasarım var. Üstü açık. Güzel de bir renge sahip. İkinci üçlü setimizin diğer aracı da Corvette Stingray. Güzel duruyor. Yalnız bunun bir farkı alt metal, üst plastik arkadaşlar. Rengi ondan dolayı böyle biraz mat duruyor. Üstü plastik. Genelde alışık olduğumuz Hot Wheels'lerde üst taraf metal, alt taraf plastiktir. Bunda tam tersi yapmışlar. Ağırlık merkezi altta dursun, virajlara daha <laughs> iyi girsin diye yapmışlar herhalde. Ve üçüncü setimiz arkadaşlar, üçlü set. Bunu alma sebebim tabii ki Honda Civic idi. Siyah rengi var. Biliyorsunuz artık mağazalarda Hot Wheels'ler yirmi iki T L'ye kadar çıktı. Bulunca yapıştırmak gerekiyor arkadaşlar. Ben de buldum, yapıştırdım. Biraz parçaladık bu kutuyu. Hemen yine şu Fantastik'ten başlayalım. Bu seriler de nedense hep üst plastik, alt metal olarak geliyor. Böyle bir fantastik aracımız var arkadaşlar. İsmine bakmayacağım. Çok da önemli değil. İkinci aracımız yine bir American Muscle. Çok hoş. Metalik bir mavisi var. Şöyle detay vereyim size. Gördüğünüz üzere çok güzel, böyle parlak metalik bir mavi. Parıl parıl parlıyor. Rengi de çok güzel. Yine alt plastik, üst metal, standart Hot Wheels şekli. Ve son aracımız da bugünkü avımızın son aracı, mükemmel ötesi harika bir Honda Civic. Honda Civic. Far detaylarına bayıldım Type R'ın ama stop detayları yok. Şöyle ufaktan bir stop detayı mükemmel olurdu. Yine buna bir lastik değişimi yapacağım arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda sizle paylaşırım. Yalnız dikkat ettiğiniz üzere normalde yine Hot Wheels'lerin geneli itibariyle camlarının içerisini görebilirsiniz. Siyah bir cam arkadaşlar. İçi çok zor görünüyor. Bakın şöyle yaparsak anca seçilebiliyor. Bu da arabaya ayrı bir güzellik katmış. Bakın şuradan parmağımı görebilecek misiniz? Zar zor görünüyor. Gayet güzel arkadaşlar. Evet, bu kısa videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yine Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Honda Civic. Aha, bunun da C sütununda eğiklik var arkadaşlar. Bakın. <laughs> Vay, yeni kasa Civic'lerde C sütununda eğiklik. Şurada da ufak bir eğiklik gördüm. Hatta şurada da bir üretim hatası var. Metalinde bir sıkıntı tespit ettik. Honda Türkiye'ye değer vermiyor mu sevgili Honda? Neden böyle yapıyorsun? Evet arkadaşlar, öptüm. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.